Hüseyin Türksönmez'le Denizci Hayatı'na hoş geldiniz arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz sıcak su kazanının sirkülasyon pompasının 3 kademede çalışmasını sağlayan, ilk kalkışa geçişi sağlayan bağlantı aparatı. Aynı zamanda kabloları buna giriyorsunuz. Sağda gördüğünüz toprak, nötr, L'de faz. Şuradaki kondansatör ilk kalkışı sağlıyor arkadaşlar. Bunun görevi üzerine enerjiyi topluyor ve güç veriyor. Güç veriyor. İlk kalkışta aynı büyük motorlarda yıldız üçgene nasıl geçiyor onu sağlıyorsa burada da 220 volt pompalarda da bu işi yapıyor arkadaşlar. Aynı zamanda şu da 3 kademe hızı ayarlıyor. Bu arada da amper çektiği watt da değişiyor. Ona göre de sigortanızın amper ayarını yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Şu kondansatörle ilgili problem olursa motorunuza eğer ilk hareketi elle verebilirsiniz. Yani bu olmadan motorunuzda yanmadıysa, bu yandıysa, elinizde yoksa motorunuzu elle tornavidayla bir şeyle çevirebilirseniz ilk hareket dönüşünün doğru olacak şekilde pompanız çalışmaya başlar arkadaşlar. Görev yapar. Aynı zamanda elinizde kondansatör yoksa burada 6 mikrofarad kondansatör var. Bunun biraz daha büyüğünü kullanabilirsiniz yani elinizde o varsa. Bulamadınız, fanların içinde bu kondansatörden var arkadaşlar. Elinizde yedek yoksa fanlardan sökerek bu kondansatörü çalışır hale getirebilirsiniz. Şuradaki bağlantı uçları burada 4 ve 8'e bağlı. Bağlantı ucunu farklı yere bağlarsanız pompanın dönüş yönü değişir. O yüzden olması gereken yere bağlayacaksınız. Her iki ucu yer değiştirirseniz bir şey değişmez. Yani diyot gibi tek taraflı geçirmiyor. Aynı zamanda önemli bilgi, Wilo Pompa'nın Marmara Bölge Bayisi, ana bayisi ve yetkili servisi Ünal Baki Bey gerçekten sağ olsun bize her konuda yardımcı oluyorlar. Şu kondansatörün çalışıp çalışmadığını ölçü aletiyle anlayamadık. Onun için de bizde bir ölçü aleti yok çalıştığını, nasıl çalıştığını gösteren. Şu kabloları çıkarmamızı söyledi. Çıkarmak için de tabii şu cıvataları açıp bölmemiz lazım. Takıldığı yerden de çıkarmamız lazım. Herhangi bir prize takıyorsunuz, çıkarıyorsunuz. Sonra iki tane kablonun ucunu birbirine değdirdiğinizde spark oluşturuyorsa bu çalışıyor. Ya da iki kablonun ucunu sevmediğiniz bir arkadaşa tutturursanız onu şöyle bir sağlam şok yapıyorsa, çarpıyorsa o zaman da bu kondansatörünüz çalışıyordur. Aynı zamanda burada size söyleyeceğim, şurayı söküp dağıtırken şu kabloların ayırma uçları içinden dağılıyor. Onları kaybetmeyin ve nasıl takılacağını da dikkat edin. Şu uçları görüyorsunuz arkadaşlar. Şuradaki uçlar nasıl takılacakları çok önemli. Sökmeden önce şurada beyaz gördüğünüz gibi sabit gövdeyle oraya bir işaret koyduk. Takarken de sıkıntı yaşamamak için sökmeden önce gene bir fotoğraf çekerseniz takarken de zorluk yaşamazsınız arkadaşlar.